Çizgi Roman İnceleme kanalından selamlar. Yepyeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Dune grafik roman birinci kısmı konuşacağız. Dune filminin çıkmasına sayılı günler kala İthaki Yayınlarından güzel bir hamle geldi ve Dune'un grafik romanının ilk kısmını bastılar filmden önce. Tabii ki de hemen dikkatimizi çekti. Alıp okuduk. Şimdi de sizlere incelemesini çekiyorum. Özellikle Dune kitabıyla aynı mı, içeriği ne gibi çok fazla soru vardı. Şimdi bu videoda tüm sorularınızı cevaplayacağım adım adım. Bu görmüş olduğunuz grafik roman Dune romanının bir adaptasyonu. Bu videoda da Dune grafik romanı başarılı bir adaptasyon olmuş mu? En azından ilk kısmı için bunu konuşacağız. Fakat şunu söylemek istiyorum. Spoilersız bir video olmayacak. Fakat ilk kısım tabii ki de spoilersız olacak. Çünkü grafik roman hakkında önemli bilgiler vereceğim. Dune'u okumadıysanız eğer ya da hiç bilmiyorsanız Dune'u, yani bunlar olabilir. Videodan ayrılmanıza gerek yok. Ayrılmanız gerektiğini de söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak şu soruyla başlamak istiyorum. Dune romanı ile grafik romanı aynı şeyler mi? Evet, adaptasyon olmasından zaten bunu anlamanız lazım. Fakat şöyle bir şey. Bu görmüş olduğunuz ilk kısım orijinal olarak Kasım 2020'de çıkmıştı. Kabaca bir zaman vermek gerekirse. Bizde ise yeni basıldı. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Kitabın ikinci cildi orijinal olarak, yani Türkçe olarak değil, tamamen orijinal çıkışından bahsediyorum. 2022'nin ilkbaharı olarak tarih verildi. Yani açıkçası niye bu kadar aralıklı bastıklarını bilmiyorum. Nereden baksanız yani birinci ciltle ikinci cilt arasında 1,5 sene girecek. Yani hikayenin de hazır olduğunu varsayarsak bana çok fazla gelmişti bu tarih. Yani şunu söylemem lazım. Dune grafik romanın ikincisinin çıkması için Türkçe olarak daha epey bir zaman var yani. Artık önümüzdeki yaz mı basılır, daha sonra mı bilmiyorum. Yani uzun bir süre olarak ilk kısım olarak kalacak sadece. Devamı gelmeyecek. Artık 2022'nin ilerleyen aylarında da ikincisi çıkar ve sonra Türkçe'ye basılır. Toplamda 3 cilt olacak dediğim gibi şu anlık hem Türkçe olarak hem de orijinal dilinde sadece ilk kısım bulunuyor. Dune'u okuyanlar zaten anlamıştır. Bu romanda da arkadaşlar biliyorsunuz Dune normalde 3 kısma bölünüyor. Ve bu grafik romanlarda Dune'un bölünmüş 3 kısmını grafik romana adaptasyon edilmiş hali. Peki hikaye tamamen aynı mı? Evet arkadaşlar, tamamen aynı sözcüklere kadar. Yani durumun böyle olmasını aslında çevirmenlerin aynı olmasına borçluyuz. Dune romanını Dost Körpe çevirmişti. Grafik romanda da aynı şekilde Dost Körpe'nin çevirileri kullanılmış. Yani şöyle söyleyeyim, ben Dune romanını yeni okuyorum. Yani bu zamana kadar okumamıştım. Çok da merak ediyordum. Filmden önce kısa bir süre içinde okumak istedim. Ve grafik romanın da çıkacağını bilmiyordum. Grafik roman çıkınca böyle çok üst üste geldi. Ben de dedim artık Dune'a başlayayım. Ve kitapla grafik romanı neredeyse aynı süreler içinde okudum. Yani şunu söyleyebilirim, gerçekten kitaptaki cümlelere birebir olarak grafik roman almışlar. Bu çok büyük bir artı. Yani zaten ben İthaki'den daha farklı bir şey beklemezdim. O yüzden aynı çevirinin kullanılması çok büyük bir artı bence. Yani kitabın ilk olumlu özelliği buradan geliyor aslında. Dune romanının ilk kısmı sayfa 279'da bitiyor arkadaşlar. Sonra Muad'Dib'e geçiyor zaten. Bu grafik romanın birinci kısmı da kitabın birinci kısmıyla tamamen aynı. Yani başlangıcı da bitişi de arada olan olayların hepsi Romandakiyle birebir aynı. Şimdi akıllarda şöyle bir şey oluşmasın tabii. Ben romanını okudum, niye şimdi gideyim grafik roman alayım? Yani bu grafik roman, çizgi roman olayı tamamen apayrı bir zevk. Hani böyle düşünen olacaksa da böyle düşünmemesini tavsiye ederim. Şimdiden söylemiş olayım, yani bence Dune okuyanların alması gereken bir kitap. Dune romanını henüz okumadıysanız grafik romanını henüz almanızı tavsiye etmem. Romanı okumadan direkt grafik romanı okursanız tabii ki de her şeyi öğrenmiş olacaksınız ilk kısma dair. Bu da yani romanı okuma zevkinizi çok fazla düşürecektir. Ki yapmamanızın başka bir sebebi de şöyle bir şey. Hani kitaptaki bu kadar bilgiyi bir grafik romana sığdırmak çok zor. Belli başlı olayları güzel bir şekilde ele almışlar, grafik romanlaştırmışlar, adapte etmişler, tamam. Ama yani bazı bilgilerin, olayların altı ister istemez boş kalıyor. O yüzden yani romanı okumayıp kolaya kaçmaya çalışan varsa grafik romanı okuyup bunu yapmamasını tavsiye ederim. Romanı kesinlikle okunmayı hak ediyor. Bilim kurgunun temel eserlerinden bir tanesi, artık bunu övmeye bile gerek yok bence. Herkesin bildiğini varsayıyorum. Yani uzun lafın kısası şunu söylemeye çalışıyorum. Dune romanı okuduysanız grafik romanı da mutlaka ve mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Dune romanını henüz okumadıysanız grafik romandan bir süre uzak durun. Önce romanını okuyun. Ondan sonra grafik romanın keyfini çıkarırsınız. Şimdi gelelim başka bir konuya. Kapakta da görmüş olduğunuz gibi Brian Herbert ile Kevin Anderson bu Dune grafik romanının adaptasyonunu üstlenmiş. Brian Herbert, yazar Frank Herbert'ın büyük oğlu. Grafik roman adaptasyon kısmında da Frank Herbert'ın oğlunun olması iyi olmuş zaten. Hani grafik romana da yansımış. Çok fazla sadık kalmışlar. Herhangi bir grafik roman adaptasyonunda dikkat ettiğim en önemli kısım. Veya tam tersi olur, hani bir çizgi romandan filme uyarlanır, bir şeye uyarlanır herhangi bir eser. Yani eserin sadık olması benim için çok önemliydi. Eğer bu konu hakkında da bir şüpheniz varsa kesinlikle olmasın almadan önce. Olabilecek en iyi şekilde hikayeyi adapte etmişler ama çizimler için aynısını söyleyemeyeceğim maalesef. Yani aslında şöyle, bu video boyunca iki tane çok önemli eleştiride bulunacağım. Bunu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hikayenin adaptasyon kısmında herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü Frank Herbert'ın yazmış olduğu asıl Dune eserinden alınmış grafik romanında. Yani bunu zaten eleştirecek bir şey yok. Dune'un hikayesi çok güzel. En azından şu an okuduğum kısma kadar. Dune'u spoilersız herhangi bir şekilde anlatmayı planlamıyorum zaten. Çok da manasız olur yani. Şimdi Dune grafik romanı daha detaylı bakmadan önce yapmam gereken ilk eleştiri, çizimler etkileyici değil. Raul Allen ve Patricia Martin çizim işini üstlenmiş. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Çizimler fena değil. İdare eder ama herhangi bir çizgi roman için. Yani bu iç çizimler başka herhangi bir çizgi romanda olsaydı, yani Dune grafik romanda olmasaydı büyük ihtimal hani idare eder, beğendim, etkilendim gibi cümleler kurabilirdim. Ama şöyle bir şey, Dune'un belli bir seviyesi var. Yani Frank Herbert yazdığı hikaye ile bu seviyeyi zaten arşa çıkarmış birisi. Şimdi Dune hikayesini grafik romana adapte etmek istiyorsan yapman gereken tek bir şey var. Olabilecek en iyi çizimi yapman. Okuyucuya bunu vermen lazım. Ama bu Dune grafik romanı çizim açısından okuyucuya bunu pek fazla vermiyor. Biliyorsunuz Dune filminden zaten çeşitli fragmanlar ve fotoğraflar paylaşıldı. Yani daha henüz çıkmamış olan Dune filmiyle grafik romanını kıyaslamayacağım. Sadece verdiği hava olarak kıyaslamak istiyorum. Fragmanda görmüşsünüzdür zaten filmin verdiği o müthiş havayı. Şimdiden görmüşsünüzdür yani daha çıkmadan. Ama grafik romanın çizimlerine baktığınızda bu çok fazla sönük kalıyor.
Ben tabii ki de filmin kalitesinde ya da Alex Ross'un fotorealistik tarzında bir çizim beklemiyordum ama kesinlikle bu çizerlerden çok daha iyi bir çizerle çalışılabilirmiş. Yani birazdan da göreceksiniz, özellikle Arrakis'in o kurak çöl iklimini çok daha iyi bir şekilde verebilirlermiş. Çizgi roman boyunca sevdiğim birkaç tane panel vardı ama genel olarak bakınca çizimler bana gerçekten zayıf geldi. Ve çizimlerden başka bir boyut renkler. Renkleri de çok fazla ısınamadım. Böyle iyi güzel mavi, pembe, turuncu tarzı böyle renkler arası bir geçişler olmuş. Ama bizim bu Türkçe baskıda da bazı renk kayıpları gördüm baskıdan kaynaklı. Onun da bir kıyaslamasını birazdan yapacağım. Fakat yine de şöyle bir şey söyleyelim. Bu çizimler hani çok büyük negatif bir etki yapmıyor benim gözümde. Ve yani böyle almanızı engelleyecek herhangi bir durum yapmıyor. Yine de kesinlikle alınır, okunur diyebileceğim bir eser. Ya sonuçta Dune arkadaşlar ne kadar kötü olabilir ki, siz de katılacaksınızdır diye düşünüyorum. Yani genel olarak toparlamak gerekirse adaptasyon kısmı güzel ya. Benim hoşuma gitti. Bir tek çizimler dediğim gibi beklentimin altında kaldı. Dediğim gibi özellikle Brian Herbert'ın bu adaptasyonda yer alması güzel. Yani projenin başı boş kalmamış. Evet, şimdi bu kısımdan sonra çeşitli spoilerlar olacak ve kitabın içine bakacağız. O yüzden henüz Dune romanı okumadıysanız ve spoiler yemek istemiyorsanız videonun devamını izlemeyin diyorum. Ben uyarımı yaptım ve evet, şimdi Dune grafik romanına daha yakından bakma zamanı. Eğer siz de hazırsanız çizimlere geçelim. Evet, şimdi sizlerle Dune grafik romanına daha yakından bakacağız. İlk olarak bu müthiş kapak tasarımını birazcık konuşalım istiyorum. Yani kapak çizerin ismini keşke telaffuz edebilsem, şuraya yazıyorum sizin için. Gerçekten çok zor. İşlerini çok beğendiğim bir çizer ve Dune grafik romanda da gerçekten sanatını konuşturmuş. Dune için daha iyi bir kapak düşünemiyorum. Hani bu kadar güzel olabilir. Başlı başına harika bir kapak. Yani tasarım olarak herhangi bir kusur yok Dune'un. Çok güzel gözüküyor. Grafik romanın ilk kısmı toplamda 173 sayfadan oluşuyor. Ve şimdi içindeki çizimlere de bakmaya başlayalım. Tekrardan uyarıyorum. Dune okumadıysanız çizimlere bakmayın. Gereğinden fazla spoiler içerir. Şöyle ilk kısmıyla başlıyoruz. Buradaki iç sayfa tasarımı da benim çok hoşuma gitti. Biraz daha ilerleyelim bakalım. Burada yaratıcı ekipten bir teşekkür mesajı ve güzel bir ön söz var. Bunları okuduktan sonra da çizgi romanımız bu şekilde başlıyor. Çöl gezegeni Dune'un tasarımı ve suyla dolup taşan Caladan ile başlıyor. Ve aynı yine romandaki gibi Caladan şatosundayız. Jessica ile Paul'u ziyarete gelen Rahibe Ana ile başlıyor hikaye. Şimdi siz çizimlere baka dururken ben şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Orijinaliyle kıyasladığımda çizgi romanda şöyle bir ton renk farkı var. Basından kaynaklanan olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle şu Caladan Şatosu'nda benim ilk okuduğumda dikkatimi çekmişti. Yani ışık altında her ne kadar daha iyi gözükse de hani normal bir şekilde okurken o renk farkını hissetmiştim. Yani bu sadece bana da böyle gelmiş olabilir. Sorun değil. Burada ilk başta Rahibe Ana ve Paul'un elini soktuğu kübü görüyoruz. Burada Paul'un da yüz ifadesi çok garip çıkmış. Gom Jabbar ile verdiği sınav. Ve sıra geliyor tabii ki de Baron'a. Onun da karakter tasarımını bu şekilde görebilirsiniz. Bence hiç fena değil. Şimdi bir başka eleştirim kitabın Türkçesine dair. Buradaki balonlama kısmı özellikle benim çok fazla gözüme battı ve hikaye boyunca da bu tarz kötü balonlanmış kısımlar var.
Pek fazla özenilmediğini düşünüyorum. Yani en azından orijinalle kıyaslandığında aradaki fark çok fazla belli oluyor. Dediğim gibi birkaç kısma daha gözüme bastı. Yani sadece tek bir sayfaya göre konuşmuyorum. Yani bunların gözden kaçtığını düşünüyorum. Umuyorum ki önümüzdeki kısımlarda bunlar düzeltilir. Yani düzeltilirse çok daha iyi olur. Çünkü gerçekten göze çarpıyor ve ben balonlamaya bu zamana kadar pek fazla dikkat etmiyordum Türkçe çizgi roman okurken. Hani ilk defa dikkatimi çekti. Gerisini siz düşünün. Mesela şu an video çekerken bile gözüme batıyor. Şu balonun orantısızlığını görebiliyorsunuz. Burada Paul'un Gurney ile yaptığı antrenman var. Kalkan detayları vesaire güzel gözüküyor. Devam ettiğimizde de burada koca yürekli Dük Leto Atreides geliyor. Çok iyi adamdı, severdik. Bu kısımda Atreidesler Arrakis'e geliyorlar yeni evlerine. Bu sırada hikayemize de çeşitli karakterler katılıyor. Bu kısımlara kadar çizimlere dair ne düşündüğünüzü de merak ediyorum. Tekrarlamak istiyorum, çizimler kötü değil. Güzel. Sadece benim birazcık beklentimin altında kalmıştı. Belki hem çizimler hem de renkler daha güzel yapılabilirmiş. Yani çünkü nasıl nasıl çizgi romanlar okuyoruz. Hani çok daha iyi çizerler yok mu? Tabii ki de var. Onlar olsa daha iyi olurmuş yani. Burada hatırlarsanız Paul'un arayıcı avcıyı yakalayışı var. Buradaki panelleri güzel çizmişler. Hani kitapta bazen aklınızda canlanmıyor olabilir. Bu grafik romanda o şekilde bir katkı sağlayacak size. Bir başka hoşuma giden kısım da limonluk. Buranın da tasarımını güzel yapmışlar. Şimdi devam edelim. Burada Kines geliyor biliyorsunuz. Kendisi gezegen bilimci. Onun geldiği kısımla başlayan bölüm çok güzeldi. Kitapta da biliyorsunuz Solucan'ın ilk defa gelişi. Şimdi ona da bir çizgi romanda göz atmak istiyorum. Mesela benim görüşümce bu paneller, bu çöl tasarımı çok daha iyi bir şekilde aktarılabilirmiş. Yani idare eder ama şu sayfadan daha iyi bir sayfa olabilirmiş. Yani sonuçta Dune adaptasyonu yapıyorsunuz. Bir tık daha böyle yani böyle bir iki tık daha üstü olsaymış beni daha çok tatmin edermiş. Şöyle burada da mesela çok iddialı bir panel var. Kum solucanı ilk defa boy gösteriyor. Böyle iki sayfalık harika bir panel tasarımı. Tam böyle olması gereken yerde artık yani bunu da yapmasalarmış pes artık derdim. Ama yani bu sayfayı güzel yapmışlar. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Geriye kalan kısımda yine benzer şekilde sayılır çizim açısından. Böyle çok fazla yeni bir şey vaat etmiyor. Evet, şöyle son sayfalarda bakalım. Yavaştan çizgi romanımızla kapatalım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Burada da grafik roman ikinci kısım Muad'Dib'in reklamı var yakında diye. Ama normalde burada mesela orijinalinde işte Bahar 2022 yazıyor. Ne kadar yakında olduğu da tartışılır. Bakalım. Bekleyeceğiz artık. Evet, Dune'un grafik romanının ilk kısmını da böylece incelemiş olduk. Bu arada kusursuz grafik roman uygulaması değil. Her şeyin bir kusuru vardır mutlaka. Yavaştan da videonun sonuna geliyoruz. Kısa bir kapanış yapmak istiyorum. Evet, bir incelemenin sonuna geldik. Böylece Dune grafik romanını sizler için inceledim. Şimdi genel olarak bir toparlamak istiyorum düşüncelerimi, yorumlarımı. Dune grafik romanı alınır mı diye soracak olursanız tekrarlıyorum, kesinlikle alınır. Benim için iki tane olumsuz yanı vardı. Birincisi çizimler, ikincisi ise Türkçe baskısındaki balonlama sorunları. Fakat bu balonlama olayı önüne Geçilmeyecek bir şey değil. Önümüzdeki ciltlerde ve çizgi romanlarda daha dikkat edileceğine ben inanıyorum. Filmden önce hem roman hem de grafik romanı okumak iyi bir şekilde oldu. Böyle üst üste geldi ama hikayesi çok güzel olduğu için beni bir an bile sıkmadı yani okurken elimden bırakmak istemiyordum. Fiyatına gelirsek de etiket fiyatı 50 lira. Şu an ilk noktada %35 indirimle satın alabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda %50 indirime girecektir. Seçim size kalmış ama bir an önce okumanız sizin için de iyi olacaktır diye düşünüyorum. Sizler okuduysanız Dune hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları da yorumlar kısmına spoilersız bir şekilde yazarsanız çok sevinirim. Henüz Dune'u okumayan arkadaşlar için seyir zevkini ve okuma zevkini düşürmek istemeyiz. Buna dikkat ederseniz çok sevinirim. Bu videoluk benden bu kadardı. Eğer bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.